Düşünsenize, sezon fark etmeksizin tesisinizde misafir ağırlamak nasıl olurdu? Otelz.com'da aylık 200 binden fazla rezervasyon yapılıyor. Peki Otelz.com partneri olsaydınız benzersiz fırsatlardan nasıl yararlanabileceğinizi biliyor musunuz? Otelz.com API, Influencer, Affiliate partner programlarına üye olmak için çok fazla nedeniniz var. Örneğin Otelz.com'da 800 binden fazla kullanıcı var. Yurt içi ve yurt dışında otel, daire, villa, saatlik oda ve daha onlarca tesis seçenekleri var. 9 farklı dil alternatifi var. Yeni eklenecek dillerse çok yakında. Onaylanmış gerçek kullanıcılardan gerçek kullanıcı yorumları var. Daha iyi bir site deneyimi için çalışan, alanında uzman 100'den fazla Otelz.com çalışanı var. Yani Otelz.com'la kazanan binlerce mutlu partner var. Siz de Otelz.com partnerlerinden biri olmak için şimdi kaydolun, sizi arayalım, fırsatları yakalayın. Otelz.com'la kazanmaya hemen başlayın.